Herkese bir başka içerikten daha merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikte bir sürüş yapacağız. Evet. Şu anda Keçiören'deyiz. Yolumuz bir hayli uzun olacak. Çünkü abi buradan ta Hasköy tarafına gideceğiz. O tarafta ufak bir işimiz var. Onu halledeceğiz. Ona göre de bir sürüşümüzü başlatacağız. Ve hafif bir rüzgar var. Hatta bir tık hani kuvvetli diyebiliriz. O yüzden ne kadar kullanmak istemesem de şu mikrofonu kullanmak zorundayım. Şunu da bir tık açısını düzeltirsem kameranın iyi olur. Evet. Geçtik mi geçtik. Yani umarım sesi iyi gelir. Yani benim sesim iyi gelecektir büyük ihtimal ama çok da iyi gelmeyecektir. Yani dış sesler, rüzgar sesi gelmeyecektir. Ona da artık yapabileceğim pek bir şey yok diyeyim. Abi. Hastanenin içinden geçelim ya. Hiç beklemeyelim. Çünkü Gülhane tarafından gideceğim. O taraftan gidip yolumu öyle bulmaya çalışıyorum. Ya şu geçen de video attım yani. İşte enerji tasarrufu modu diye. Bak onu yanlış anlaşıldı veya ben yanlış anlattım bilmiyorum. Bakın sürüş modum hala sport moddaydı. Sadece ivmelenme ayarımı düşük moda almıştım. O şekilde hani yaptık sürüşümüzü. Bunu da böyle bir dipnot olarak söyleyeyim. Tekrar yanlış anlaşılmalara mahal vermeyelim. Şu anda ivmelenme ayarımız en yüksek ayarda.
Bu moddayız. Çünkü önümüz yokuşta olacak. Belki dönüşte. Şimdi git gel bir yirmi kilometreye geçecek bizim menzilimiz. İnsanlar çok gergin ya. Aa bak böyle gidiyor işte alet ya hakikaten. Ya bak gelmişsin kırmızıda geçmişsin. Yayalar da yeşil yanmış. Yayalar geçiyor diye bip yapıyor. Ya bu ne değişik insanlarla biz yan yana yaşıyoruz ya bu ülkede. Ya hakikaten enteresan ya. Ya böyle neyse ya. Ha, şu an hakikaten bayağı da rüzgar var ha. Savuruyor beni rüzgar. Şuradan sol yapalım. Şöyle geçelim. Bir değişiklik. Hava da bir iyi bir kötü. Arkadaş havaya şöyle baktığınız zaman bozuk duruyor. Soğuk gibi duruyor ama on dört on beş derecelerde bir şey. Ama abi gel gör ki kapalı, klasik Ankara diyebilirim yani. Bu Ankara'nın şeyi bir düzelmedi yani bu konuda. İşi. Şimdi buradan da şey bir ara izleyenimiz vardı. O da şey diyordu hani subay evleri yokuşunu çıkar mı falan filan diye. Güzergahımın üstünde. Dedim fırsat olursa çıkarım. Şimdi o tarafa doğru gideceğim abi hiç kesmeden. Yani elimden geldiğince kesmeden diyeyim. Çıkabileceğini düşünüyorum. Yani umarım dediği yokuş benim çıkacağım yokuştur yani. Ama başka bir yokuşu varsa onu bilmiyorum. Yani çıkar mı dediği. Benim bildiğim bir tane var. Buraya da keşke hiç girmesem miydik ki. Hakikaten kötü. Sıkışık sıkışık. Buradan caddeye çıkacağız zaten şimdi. Oradan hallederiz. Abi yol sesi alıyorum sanki ama lastiklerim de iyi. Lastiklerin durumu da iyi yani.
Ya ne sen gidebildin ne ben gidebildim. Anlamadım ki ben bu işten. Hem kendin gidemedin hem benim önümü kapattın. Neyse onu dedik ya, onda da bir bahane bulurlar. Ya hele bir tanesi de yazmış. Demiş ki abi, senin orada ne işin var, kaldırımdan gitsene diyor. Ya tamamen fikirsiz bir insan ya hakikaten. Fikirsiz. Böyle bir fikirsiz ki böyle kendini çok doğru sanan bir fikirsiz. Ya en kötüsü de o ya hakikaten. Bunlarla aynı yerde yaşıyoruz yani. Bunlarla gelişmeyi bekliyoruz bu insanlarla. Ya görmüşüm videoyu, önünde denk gelmiş, anlıyorum, tamam. Sıkıntı yok abi. Ya bir de ki ya bu adam, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ya bu adam burada niye sürüyor aslında? Allah Allah, bu yolda mı sürüyor? Yasak değil mi? Benim bildiğim yasak mesela. Böyle bir cümleyle girebilir kendimce. Allah Allah der ya, ben bunları yasak biliyorum. Yasak değil miymiş der. Bunu dedi. Sonra abi bir bakayım der insan. Bir araştırır. Der ki ha ben yanlış biliyormuşum. Meğer ki bisiklet yolu yoksa yolun sağından kullanılabiliyormuş der. Ama yok. Yok. Bizim fikirsiz fikrini beyan edecek araştırmadan, etmeden, bilmeden. Niye yapar bunu? Fikirsiz. Fikirsiz yani. Niye yapmasın ki? Niye yapmasın? Onun için doğru olan bu değil mi? Evet bu. Bu onun doğrusu olduğu için de yapar abi. Enteresan enteresan tipler. Neyse, kaç dakika olmuş? sekiz dakikayı geçmiş. Buraya kadar sıkılmadan atlayıp izleme, hani atlamayıp geldiysen çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Seviliyorsun. Kendine çok ama çok dikkat et. Bak mesela şu anda otuz iki ile hiç durmadan çıkıyor cihaz. Ama enerji tasarım modunda buraya bir büyük ihtimal yirmilere falan düşebilirdi. <laughs> Ben de düşecektim az daha. Sağa bakıyordum araba geliyor mu diye. Az daha kapaklanacaktık.
Ya işte bu yolda da gitmiyor abi otuz iki yani. Hakikaten gitmiyor. Normal hani sıkışık trafikte güzel. Gidiyor tamam. Bir şey demiyoruz. Sıkışık trafikte güzel. Ya abi şimdi yok yani. Hız yok. Ya işte o yüzden bir tane ya minimum elli kilometrede çıkan alet istiyorum. İşte şu G üçler o da kırk beş kilometre bölü saat hız yapıyor. O biraz şey işte kırk beş tek motor yeter mi? Öbüründe popüler var ya da long body. Onlar da altmış falan yapıyor. İşte onların da amort, yani popülerin sadece amortisör yapısı biraz canımı sıkıyor gibi. Long body'ye karar kıldım, ona baktım. Onda da abi şu taraf, ya şu araba geçsin öyle yapıyor. Şu kısım abi deli gibi oynuyor izlediğim videolarda. Ya dedim bu böyle oynarsa ben onu kırarım dedim yani sürekli. Ama belki özelliği odur. Esnemeyi o şekilde alıyordur ama ya biraz daha mesela şu kendime doğru çeksem şu aleti dedim. Mesela bir çekiş oldu, bir şey oldu falan filan. Ya dedim kırılacak herhalde. Ya işte ya G üç keşke, o da pahalı gelecek büyük ihtimalle. Yani şöyle dedim, elli bin liraya gelirse iyi derim yani fiyatına, o derece diyeyim. Ha, iyi değil baktığınız zaman, değil. Ama bu ekonomide abi ne olacak mecbur? Mecbur öyle olacak. İşte G üç çok kafaya karıştırdı. Fiyatlar da aldı başını gitti. elli elli beş gezen scooter şu anda altmış altmış beş arası geziyor. Yani işte paramız aşırı bir değer kaybediyor yani maalesef ki. Ciddi manada bir değer kaybediyor sürekli. Vatandaş olarak etkileniyoruz. Bakacağın zaman kaç paralık alet dersin yani. Bin dolarlık alet dersin ama o su, bu su, vergisi, şu su, bin dolarlık alet. Yani o nereden baksan iki bin dolara geliyor neredeyse. Bilmiyorum artık ne olacak. Bir de zaten lisans bir şey çıkartmış RTÜK. YouTuber'lara bilmem ne. Hani biz çok büyükçe değiliz de. Yani bu serüven biter yani. Ne olur? Olan abicim küçük kanallar olur. Adam gidip burada para vermez yani. Veremez. Kazandığı ne ki ne verecekler. Yapmaz yani. Bir anda şansımıza iyi oldu.
Allah iyi oldu şansımıza. Gelmeyin. Şimdi ben normalde düz gidecektim. Altın Şehit Ömer, Şehit Ömer Halis Demir Bulvarı'ndan çıkacaktım. Ama şu subay evlerinin yokuşuna bir tırmanalım bakalım. Korkuttun beni, yemin ediyorum korkuttun. <laughs> O da beni uyarıyor yani, dikkat et diyor da. Ama beni korkuttu. Hakikaten. Ya şimdi şunu diyorum mesela. Hani çok konudan konuya atladık ama. Hani diyor popüler süspansiyon yapısı hoşuma gitmiyordu. Abi bundan daha iyidir eminim. Ya bir de onun şeyi hoşuma gitmiyor benim. dokuz inç olması. Şimdi G üç on bir inç. O güzel bir hissiyat verirdi eminim. Bilmiyorum artık neler olacak. Neler bitecek. Şimdi bak benim bildiğim yokuş burası, subay evlerinin yokuşu. Şimdi şuradan çıkacağız şöyle. Umarım doğrudur. Ki bu yokuşu hayli hayli çıkar yani. Bu böyle kasılacak bir yokuş değil. Hadi başka bir yokuşu varsa onu da söylesinler. Oradan da bakalım. Ama dediğim gibi benim bildiğim yokuş burası. Kaçla çıkıyoruz? otuz iki sabit. Bak şöyle göstereyim. otuz iki sabit. Ha, güzel bir eğim. Çok aşırı dik değil. Çok düşük de bir eğim değil. Orta ayarda diyebilirim. Çıkıyor abi yani. Ya Yozgat Bulvarı'nı çıkmış etmiş. Bunu mu çıkamayacak diyorum şu anda. O derece temiz. Burası da en zirve yaptığı yer büyük ihtimal. Kaça kadar düştük? Şöyle bakın yirmi bir yirmi. yirmi kilometre bölü saat. Zaten bundan sonra torkunu aldı. Hızlanmaya başlar. Sorun olacağını düşünmüyorum artık. Tamam, benim bildiğim burası. Umarım burayı da kastediyordur. Pardon. Çık artık. Hadi artık. Lan egzozundan bir şey akıyor şırıl şırıl. Nem mi yaptı? Ne oldu?
Ya burayı diyordur büyük ihtimal. Benim bildiğim burası Subaylar yokuşu. Başka bir yer varsa da oradan da çıkarız. Ama şimdi daha sert bir yokuş var önümüzde asıl. Doğu kent, şey, Doğu, Doğu Caddesi yokuşu var. Burayı da şöyle diyeyim. Oturanlar bilir. Aydınlık Evler tarafında kalıyor. Aydınlık Evler diyorum, Hasköy tarafında. Biraz oradan Solfasıl'a doğru giderken gibi düşünün. Şarjımız yarım bir sekteye uğradı. Ama şimdi full yokuş ineceğiz. Ama bu yokuş harcadığımız enerjiyi onda birini bile karşılamayacak. Onda birini bile karşılamayacağı için burayı deneme amaçlı çıktım. Hatta şöyle diyeyim, yolumu çok uzattım yani şu anda. Aşırı bir yol uzattım. Mesela buraya dönüşte çıkar mı bilmiyorum. Bak burayı denemek lazım. Burada bayağı dikmiş. Yani şu anda enteresan bir şekilde yol uzattım yani, bakmayın. Ay. Bilmiyorum, hızlı bir alet düşüncelerim var. Aslında G üç kalitesi kesinlikle on numara eminim. Şimdi iki bin watt'ta motor gücü var. En yüksek değer olarak. Bir de boost mod diye bir şey var abi. Yani arka tek, yani tek, yani tek arkadan itişli bir model olmasına rağmen şaha kaldırıyor yani ön tarafı. Gördüğüm videolarda. E o da öyle olunca da insan bir şey yapmıyor değil böyle, tedirgin, tedirgin demeyeyim de böyle hoşuna gitmiyor değil ama kırk beşte kalması. İlk başlasaydım mesela bu işe, ilk kez scooter alsaydım, karşıma çıksaydı derdim bu bana yeter, çok bile derdim. E şimdi yavaş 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 şeyler gelişiyor. Bu ikinci scooter'ımız sonuçta. üçe gidiyoruz. Ama büyük ihtimal popülere kalacağız gibi gözüküyor şu anda.
Ya bir de şey hoşuma gitmedi biraz. Şu long body'de. Abi sürekli çift çeker. Tek çift ayıramıyorsun. Ha ne kadar ayırırdım orası tabii ayrı bir muamma. Belki hep çift çeker kullanacağım. Ama olsaydı iyi miydi? Yani iyiydi. Ya biraz daha yakışıklı geliyor bana aslında long body de. Onda da şeye sorunu var işte bir de. Sinyal yok mesela. Popülerde var. Kornası zayıf. Popülerin kornası çok güçlü. Yani daha böyle sayabileceğim var bir şeyler. Daha sayarım yani. Yani amortisör yapısı daha mı iyidir, daha mı kötüdür? Onu denemedim hiç. Denemediğim için de yorum yapmam da adil olmaz. Hiç girmeyeyim ya. Yok yok hiç girmeyeyim. Nedense sonumun iyi olmayacağını düşündüm oraya girdiğim anda. Şuradan dönelim. Şimdi şurada çıkacağım bir tane yokuş olacak. Abi o yokuş çok güzel bir yokuş olacak. Çok sağlam bir yokuş. Bakacağız neler olacak. Çıkacak mı çıkamayacak. Bence çıkacak. Ben çıkmaması gibi bir ihtimal düşünmüyorum. Ha ne olacak? Buradakiler de var ya katil gibi geliyor. Ben şuraya gireyim. Kendi can sağlığım için. Bak normalde bunu yapmam ama burada yapılır abi. Çünkü burada da orman kanunları geçerli. Burada da yemin ediyorum kimse kimseye acımaz. İnanın yani burada da kimse kimseye acımaz. Yani burada. Oo. Burada beni ezerler. Bir de derler ki niye kaldırmıyorsun diyorsun. Böyle şey yaparlar. Şuradan gidelim. Ya işte mesela bak şu yol bozuk. Ön taraf çalışıyor. Hani bir yay var. Yay güzel çalışıyor bence. İşini yapıyor. Beni yormuyor ama keşke bundan bir tane de arka tarafa koysalarmış. Evet. Dediğim yer burası Doğu Caddesi. Bakın burası uzunlamasına bir yokuş. Tabii siz göremeyeceksiniz geniş açıdan. Dolayı hissedemeyeceksiniz. Ama ben elimden geldiğince yansıtmaya çalışayım size. Şu anda otuz iki, yirmi sekize düştük. Bak hissedin diye dedim kadar dik olduğunu.
yirmi beş sabit. yirmi dört. yirmi, on dokuz. on sekiz. Ne kadar dikleştiğini öyle hesap edin. Bakın on sekiz. Yani cinnahı bile yirmi civarında çıktık diye hatırlıyorum ben. Gerisini siz düşünün. yirmi. on dokuz. Şimdi eğim biraz düzelmeye başladı burada. yirmi, yirmi bir. Eğim artık düzeldi. yirmi iki. Hızımız yükseliyor. Ya yokuş canavar abi bak. Bitmiyor bak. Hala devam ediyorum bakın çıkmaya da. Bak hala devam ediyorum. Kaç? yirmi üç, yirmi dört. Şimdi şurada daha da dikleşecek. Bak zirve yaptığı yere doğru geliyor şu anda. Şu anda yirmi üç. yirmi. on dokuz. Bak şu en dik yeri burası. Çıkmazsa şaşırmam. on beş. Yani ölümüne dikeldi bu saatten sonra. on iki. on bir, on. Bakın hiç zikzak çizmiyorum. Düz. on bir sabit. Hala on bir. Buraya indiğim zaman anlarsınız ne kadar <laughs> çok dik olduğunu. Biraz daha düzeldi. Yani diyeceğim bu şekilde. dört yüz elli wattlık bir nominal değerli bir scooter getirin. Tek motorlu. Bakalım. Yani bazen beğenmeyen insanlar var şudur budur diye de. Bunu kendi şeyiyle kıyaslayacaksın. Gidip de çift motorlu üç bin, üç bin, altı bin wattlık scooterla kıyaslarsan bu kıyaslama olmaz. Gel abi böyle kıyasla. O zaman bakalım ne oluyor ne bitiyor birlikte görelim. Değil mi? İşte bu kadar. Arkamız temiz. Evet, şöyle geldik. Sayılır. Şu, burası sessiz sakin. İçeriğimizi sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka içerikte daha görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.